Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyon ve sinyalini vermiş olduğumuz pozisyonu orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar uzun bir süredir aranızda yoktum. Gerçekten çok ciddi bir koşturmanın içerisindeyim. Ama bu arada tabii ki sizlerden çok fazla mail geldiği için ve mesaj geldiği için bazı coinleri paylaşıyorum sizlerle birlikte arkadaşlar. Hani gözüme çarpan, hani bunu açıkçası atlamamamız gereken coinleri sizlerle birlikte paylaşıyorum. Ethereum olsun, geçen ikili dip formasyonu çok güzel bir şekilde çalıştı. Şu an WorldCoin'deyiz. O da ikili dip formasyonu. Kırılım gelirse gerçekten iyi bir şekilde kar realizasyonu bırakır dedim ve %22 gibi kar realizasyonu oldu. Ben paylaştığımda şuralardaydı arkadaşlar. 1.89 civarındaydı. Buradan yukarı yönlü güzel bir şekilde hareket geldi 2.37'ye kadar. Şu an retest yapıyor. Büyük ihtimal ileriki tarihlerde yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyorum. Çünkü neden? Burada bir change of character yapı kırılımı gerçekleşti. Yani düşen bir trend söz konusuyken hemen onu da sizlere göstereyim. WorldCoin'de düşen bir trend söz konusuyken arkadaşlar görüyorsunuz çok ciddi bir şekilde düşüş gerçekleşiyor ve artık yeni bir dipler gelmiyor. Daha düşük dipler olmadığı için gördüğünüz gibi burası aynı zamanda bir destek seviyesi olarak çalışıyor, 1.74 seviyesi ve burası ikili dip formasyonu da kendini gösteriyor ve boyun çizgisinin kırılımıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin gelmesi bekleniyor. Yani açıkçası formasyon gereği bu şekilde çalışması gerekiyor. Şu anda bir hacimli bir hareketle, yani breakout kırılımıyla burası kırıldı ve burası kırıldıktan sonra arkadaşlar dolayısıyla bir retest ne olacak? Tabii ki burası kırıldıktan sonra küçük yatırımcı hemen parasını alıp çıkacak ama büyük yatırımcı, orta ölçekli yatırımcı tabii ki henüz daha kırılımın yeni geldiğini görüyor ve yukarı yönlü hareketlerin geleceğine inanıyor ve dolayısıyla küçük yatırımcı da buralarda, yani kırılan direnç bölgesi desteğe dönüştüğü için buralarda tutunduğunu görürse yukarı yönlü hareketlerin geleceğine inanarak buradan tekrar pozisyona girebilir arkadaşlar. O yüzden bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi Bitcoin cephesine geçelim. Bitcoin gerçekten şu an 63 bin doların üzerinde ve tam benim istediğim seviyede ve bir önceki videolarımı da izlerseniz size oralarda aslında gerçekleşmesi gereken birçok senaryo bahsettim. Hani bir fake out hareketler gelebilir mi diye. Şimdi 54 54K seviyelerine kadar, hatta özür dilerim şöyle bir tam nokta atış yapayım. 53.500 seviyelerine kadar geriledi. Tam beklediğim seviye oydu ama açıkçası 49.000 dolar seviyelerinde düşebiliriz dedik. Düşen majör trendi gördüğünüz gibi, pardon, yükselen majör trendi desteğini aldı, kırıldı ve yukarı yönlü tekrar mevcut buradaki 61.000 seviyesindeki destek bölgesinin yukarısına kendini atarak arkadaşlar şu an 63.000 dolar, 64.900, hatta 65.000 dolara kadar yükseldi. Tabii ki satış gelmesi çok olası, burada heyecanlanmamıza hiç gerek yok. Bizim için önemli olan nokta şu arkadaşlar. Eğer biz burada yapmamız gereken hamle nedir? Şu an tabii ki bu haftanın kapanışına 63.000 dolar üzerinde gerçekleşirsek, yani buradaki destek bölgesinin üzerinde gerçekleştirirsek hala pozitif bir atmosferin olduğunu söyleyebilirim. Eğer bunun altına girersek o zaman negatif bir atmosferin içerisine girmiş olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anki süreç gerçekten iyi. Yani şu an Bitcoin'in yukarı yönlü hareketlerin gelmesi şu an için muhtemel diyebilirim. Bizim için önemli olan haftalık time frame'de kapanışın nasıl yapılabileceği. Hemen haftalık time frame'e bir girelim. Haftalık time frame'de de kapanışın nasıl yapılacağını bir bakalım. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, internet çok zayıf. Daha internet bağlantısını gerçekleştiremedik. Şu an bakalım. Evet, tam da beklediğim gibi arkadaşlar. Bakın burası normalde biliyorsunuz ikili tepe formasyonu Bitcoin'de haftalık time frame'de göstermiştim. Kaufman Moving Average indikatörün altına kapanış geldiği zaman yani kapanış ile birlikte düşüş devam eder demiştik. Geldi, yükselen majör trende resmen kırılım geldi ve tekrar bir toparlanma evresiyle yukarı yönlü hareketler devam etti. Bakın arkadaşlar şunu da özellikle söylemek istiyorum. Bu fake out hareket de olabilir. Ona bakın çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir tepki yükselişi gelebilir. O yüzden haftalık kapanış bizim için çok önemli. Eğer haftalık kapanış bu şekilde devam ederse yukarı yönlü hareketlerin gelmesi çok olasıdır. Ama aşağı yönlü hareketler devam ederse, 60.000 doların altında hareketler devam ederse açıkçası olması gereken muhtemel senaryo şu şekilde devam edebilir arkadaşlar. Bunu zaten daha önceki videomda da bahsettim. Bir fake out kırılımı gelebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor dedim arkadaşlar. Evet, 4 saatlik time frame'e gelelim. 4 saatlik time frame'de ise arkadaşlar aynen her şey çok olası. Hemen şu grafiğimizi sıfırlayalım. Evet. TrendFlex algı indikatörümüzü bir açalım. TrendFlex algı indikatörü bize nerelerde buy, nerelerde sell vermiş onu bir görelim. Evet, TrendFlex algı indikatörü çok güzel bir bölgede bize buy sinyali vererek, yani 59.400 seviyesinde bir buy sinyali vererek arkadaşlar yukarı yönlü taşımış. Şu an tabii ki düşüş açıkçası çok da korkulacak bir düşüş değil. Çünkü neden? Yani olması gereken bir düşüş. Yani küçük yatırımcının kar alması beklentileri her zaman var arkadaşlar. Hemen dikdörtgenimi alalım. Bakın şurada bir kırılım gerçekleşiyor. Burası bizim için bir yapı kırılımıdır. Yani buranın kırılımıyla ve buradaki direnç bölgenin kırılımıyla birlikte yeşil olduğunu aldanmayın. Ben renk değiştirmiyorum arkadaşlar.
Burası daha önce destek olarak çalışıyordu. Şimdi direnç olarak çalışıyor ve tekrar desteğe döndü. Buranın kırılımı ile birlikte dolayısıyla bir açıkçası retest gerçekleşmesi gerekiyor. Yani 61.800'e kadar düşebiliriz. Orada hiçbir sıkıntı yok. Bizim için önemli olan arkadaşlar yapının kırılmaması. Yani mevcut trendin bozulmaması. Şu an için trendin resmen boğalarda olduğunu görebiliyoruz. Hem de hacimli bir mumla boğalarda olduğunu görebiliyoruz. Büyük ihtimal Donald Trump'ın yapmış olduğu kripto ile ilgili iyi söylemler bunu yukarı yönlü taşıdı arkadaşlar. Evet, şu an bir trend flex algıyı kapatalım. Hatta 30 dakikalık time frame'e bakalım. 30 dakikalık time frame'de şu an trend flex algı evet bir sell sinyali verdi. Büyük ihtimal benim de tahmin ettiğim gibi 61 bin dolara kadar düşecek. 61K'ya kadar düşebiliriz. Çünkü bu bir test bölgesi. Bunun altına düşersek tehlike var. Yani 61 bin doların altına düşmemiz açıkçası çok da olası olabilir. Evet. Likidasyon haritasında da şunu söyleyeyim. Likidasyon haritası maalesef açılmadı. Bulunduğum bölgede likidasyon haritası açılmıyor arkadaşlar. Onu çözmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle TrendFlex algıyı bir kapatalım. Şimdi likidasyon haritasını ben aslında Telegram'da paylaştım. Cep telefonumdan girdim ve durumu paylaştım. Aslında olması gereken senaryo da şu arkadaşlar. Şu an buralarda pek fazla likit bölge yok ama likit bölgenin olduğu bölgeler tam olarak şuralarda 59-58 bin dolar seviyeleri likit bölgeler arkadaşlar. Ve dolayısıyla buralara gelip market maker buraları gelir patlatabilir ve buradan yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Yani aslında likidasyon en yoğun olduğu bölgeler 58 bin 59 bin bölgeleri aslında şunu söyleyebilirim ki size yükselen majör trendin destek bölgesi. Ya oraya kadar gelmiş olması ve aşağı yönden düşmüş olması yani çok da fazla beklenti değil arkadaşlar. Ama buralara kadar düşebiliriz ileriki tarihlerde, heyecanlanmayın. Çünkü 58 bin dolar seviyesi gerçekten çok ciddi bir likit bölgesi var. 250 milyon dolar likit bölgesi var. Ya buraya kadar şuraya gelir, çok pardon, şuraya gelir, bir iğne atar ve yukarı yönlü tekrar hareketlerine devam edebilir. Bu da olası bir harekettir. Market maker tabii ki burayı temizlemeden bırakmaz. O yüzden temkinli olmamız gerekiyor. Zaten bir önceki videomu izlerseniz arkadaşlar mevcut bugünkü pozisyonu net bir şekilde anlattığımı görebilirsiniz. Evet, daha sonra Ethereum paylaşmıştım sizlerle arkadaşlar. Hemen Ethereum'u açalım. Evet, Ethereum'da da arkadaşlar zaten hedefine çok net bir şekilde ulaşmış. Hatta hedef bölgesinden de net bir şekilde satışını yemiş arkadaşlar. Evet, ikili dip bölgesi, ikili dip formasyonu kendini gösterdiğini söylemiştim. Bakın görüyorsunuz net bir şekilde retest yaparak arkadaşlar. Bakın tam bu bölgeden aynen kırılım geliyor. Bakın retestini yapıyor ve hacimli bir breakout hareketi. Bakın bu çok hacimli bir harekettir ve bu hacimli bir hareketi gördüğünüz zaman şunu demeniz lazım. Evet, bu formasyon çalışıyor. Retest tamamlandı ve yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini söyleyebiliriz. Ve yukarı yönlü hareketler geldiği zaman ben bunu paylaştıktan sonra hemen şöyle bakalım. Çok pardon. Bizim hareketler nerede?
Evet. Ben bunu paylaştığımda ortalama şuralardaydı. Buradan buraya kadar %12'lik bir çıkış söz konusu olmuş arkadaşlar. %12'lik çıkış ise gerçekten kaldıraç kullananlar için 10 numara, spot kullananlar için de gerçekten iyi bir rakam. Yani şu an için Ethereum'un düşüşünden sonra gelen bir buy sinyali tam da açıkçası hedef bölgesinden de satış yemesi bizim için beklenen bir hareketti açıkçası. Bir de GLT'ye bakalım arkadaşlar. GLT hemen pardon şuradan World, LPT, Jasmine, EGLT miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi tabii ki beklentim flama formasyonun kırılımıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin gelmesiydi. Resmen flama formasyonu net bir şekilde kendini gösterdi ama bakın buy sinyalinden sonra yukarı yönlü hareketler devam etti. Hedef bölgesi 40.40 olarak gösterdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi flama formasyonu hacimli bir hareketle, breakout hareketiyle kırılıyor. Ve kırılımdan sonra ciddi bir satış yiyor direkt. Yani yukarı yönlü salmıyorlar. Ama tabii ki bu satış, şunu söyleyeyim. Burada bir fake out hareket olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Çünkü flama formasyonu kırıldıktan sonra herkes tabii ki longları açıyor. Açması olası muhtemel bir hareket. Ve bunu açtıktan sonra arkadaşlar dolayısıyla hemen çok ters bir hareket yapıyor. Ve bana kalırsa burada gerçekleşmesi gereken hareket aynen şu şekilde. Şunu alayım. Bayağı nerede? Evet, fırça alayım. Gelir buradan takılır, hop. Bu şekilde bir hareket gelebilir ve bunu çok gördüm arkadaşlar. 30 dakikalık time frame'e gelelim. 30 dakikalık time frame'de şöyle baktığımız zaman evet, şu an TrendFlex Algo sat vermiş. Bakın ben bunu sizlere her zaman söylüyorum. TrendFlex Algo'yu sahip olan takipçilerimize bunu sürekli paylaşıyorum. Arkadaşlar şuradaki üçgen simgeler çok fazla olmaya başlıyorsa bilin ki ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü bir hareket gelecek. Sert bir hareket gelecek. Bakın burada yukarı yönlü çok ciddi bir şekilde hareket gelmiş 30 dakikalık time frame'de. Bu tabi hareketler, bu simgeler her time frame'de çıkmayabilir. Şu an 30 dakikalık time frame'de çıktı. Ama 1 saatlik time frame'e bakalım. 1 saatlik time frame'de çıkacak mı? 1 saatlik time frame'de bakın o kadar ciddi hareket yok. Görüyorsunuz. Evet. Sonra People'ye bakalım. Onda da ciddi bir yükseliş gelmişti. Sormak istediğiniz sorular varsa bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Maillerime bakıyorum zaten sürekli. Aynı zamanda Instagram DM'leri de kontrol ediyorum. Oralardan da arkadaşlar geri dönüşler yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şu internet olayını çözdükten sonra arkadaşlar zaten daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz. İnternet çok ciddi şekilde yavaş arkadaşlar. Şu an telefonumdan giriyorum. Dolayısıyla bir internet olayını çözdükten sonra tabii ki yurt dışında internet olayı Türkiye'deki gibi değil.
Bazı gereksinimler var arkadaşlar. Mesela şu an Hollanda'da BSN numarası çıkmadan açıkçası hat alamıyoruz üstümüze. Şu an tabiri caizse uyduruk bir internet kullanıyorum. Belli bir ücret karşılığında, 10 euro gibi bir ücret karşılığında çok hani 5 GB'lik bir internetle size şu an bu videoyu çekiyorum. O yüzden arkadaşlar ileriki tarihlerde şu BSN numaralarımız geldiği zaman arkadaşlar sizlere güzel bir hat alıp çok ciddi bir hızlı internetle bakalım devam edebileceğiz mi? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sormak istediğiniz sorular varsa bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Mail atabilirsiniz. Yorum bölümüne yorum yazabilirsiniz. Ve dediğim gibi TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Ömür boyu kullanılacak kodları sizlere gönderiyorum. Detayları maille konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.